Açıl. Açıl.
İçeride ne oluyor? Cemre iyi mi?
Doktorlar bilgi verecek beyefendi. Lütfen sakin kalın ve bekleyin.
Cevap verin, Cemre iyi mi?
Maalesef ben bilgi veremem. Giremezsiniz, yasak.
Murat.
Lütfen bekleyin. Elimizden geleni yapıyoruz. İnanın.
Murat, ne gerekiyorsa yapıyorlar. Sabır, sabır kardeşim.
Murat oğlum sakin ol. Sakin ol.
üç yüz jül. Açıl. Hasta geri geldi.
Aa, kuzum. Kuzum sen ne yapıyorsun burada?
Annemle babam nerede?
Ah, kuzum, gelecekler. Tam geliyorlarmış, geri gitmişler. İşleri çıkmış.
Ne zaman gelecekler Hatice teyze?
Ay kuzum gel kalk bakalım, gelecekler. İşleri bitince gelecekler kuzum. Ama aradılar. Dediler ki Zeynep'im uyusun, dinlensin dedi annenle baban.
Uyumak istemiyorum.
Ama uyumazsan annenle baban gelince uykun gelir bu sefer.
Gelsin. Annem ve babamla birlikte uyurum.
Ama o zaman onlarla oyun oynayamazsın. Hadi gel uyuyalım. Olur mu kuzum? Ay benim kurban olduğum, balım benim, gel benim. Bir tanecik kuzum gel.
Baba.
Yok, merak etme, yok bir şey kızım. Yok.
Gel baba. Baba başın kanıyor.
Olsun, bir şey yok, bir şey yok yavrum.
Kalk. Kalk hastaneye gidiyoruz baba.
Hayır, hastane falan istemem. Beni eve götür. Hadi kızım.
Baba olmaz. Yürü hastaneye gidiyoruz.
Ramo arabayı ayarla, hazırla. Nazlı ben götürürüm sizi hastaneye.
Bırak dokunma sen babama. Yaklaşma bize.
Ya Nazlı bak, vallahi kendisi düştü. Biz bir şey yapmadık. Babana bir şey olsun istemem ki ben.
Rahat bırakın babamı. Beni de babamı da rahat bırakın. Uzak durun bizden. İğrenç bir insansın sen.
Hadi kızım. Gel.
Gel. Gel baba gidelim.
Cemre nasıl? İyi mi?
Durumu iyi, merak etmeyin. Müdahale sırasında kalbi durdu ama yeniden çalıştırdık. Şu anda hayati tehlikeyi büyük oranda atlattı. Yoğun bakıma aldık kendisini. Takip edeceğiz. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Murat. Hepimize büyük geçmiş olsun.
Oh, Allah. Allah'ım şükürler olsun.
Çok geçmiş olsun Murat. Çok korkuttu bizi.
Hadi artık rahatla. Geçti bitti. Bitti. Oh bitti.
iki bin üç yüz yirmi lira ödeme var.
Kaç?
iki bin üç yüz yirmi mi?
Evet, muayene, tahlil ve tomografiler.
Kızım biz onu ödeyemeyiz ki.
Ödeme tutarınız bu, yapabileceğim bir şey yok.
Baba, ben bir telefon edip geliyorum, olur mu?
Tamam kızım. Kızım, azıcık insaflı olun. Halimi görüyorsun. Borcumuz borç. Denkleştirip getiririz.
O şekilde yapamıyoruz maalesef. Tahsil etmem gerekiyor. Merhaba Murat Bey, nasıl yardımcı olabilirim?
Birazdan çıkacağım da doktorumuza not bırakacaktım. Ama ondan önce amcanın masraflarını benim hesaba ekleyin. Benden bahsetmeyin ama. Taburcu edin yeter.
Nasıl isterseniz. Buyurun doktorunuza not için.
Teşekkür ederim.
Ne yaptıysam bulamadım baba. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben bir daha konuşayım şunlarla. İnsan değiller mi? Halden anlarlar herhalde. Kızım, bir bak hele. Güzel kızım. Bizi şu hastane köşelerinde el aleme mahkum etme. Bizde kimsenin parası kalmaz. Siz ikini de öderiz. Sen hele bir müsaade et bize.
Tamam amca, borcunuz yok, geçmiş olsun.
Nasıl?
Yani biz, biz senet menet yaparız. Ee, aklınız bizde kalmasın.
Gerek yok. Hastanemizin bu tür durumlar için ayırdığı bir hasta kontenjanı var, ondan yararlandınız.
Ç- çok teşekkürler.
Sağ ol kızım. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ ol.
Seninle şöyle bir baş başa kalamadık be Cemre. Bunca yıl. Seninle şöyle bir hesaplaşamadık. Halbuki sen... Sen benden çok değerli bir şey mi çaldın? Öyle bir çaldın ki. Bir kolumu kırdın. Sanki bir gözümü oydun da kör bıraktın beni. Ben hayatım boyunca senin kadar kimseden nefret etmedim. Hele Murat'ın. Murat'ın sana nasıl aşık olduğunu her gördüğümde, bir kadını nasıl sevebileceğini her gördüğümde senden iliklerime kadar nefret ettim. Sen benden hayatımı çaldın. Ölüme o kadar yaklaşmışken ölüp gitmeliydin. Neden ölmedin? Hı? Ölmeliydin. Niye ölmüyorsun ya? Neden yakamı bırakmıyorsun benim? Neden? Neden?
Hayal görmemişsin. Sendin melek. O sendin. Görmüş beni. Kaza yerinde beni görmüş. Ona yardım etmediğimi biliyor. Onu orada bırakıp gittiğimi biliyor. Allah beni görmüş. Görmüş.
Kim görmüş?
Melek iyi misin?
İyiyim ya. Biraz başım şey oldu.
Zor bir gece geçirdik. Elini yüzünü yıka istersen açılırsın.
İstemiyorum.
Al o zaman bir şeyler ye.
İstemiyorum Furkan.
Yemen lazım. Al. Bence onu ye. Çünkü biraz sonra nöbette tek kalacaksın. Ayakta kalman lazım.
Nasıl?
Çok kısa bir işim var. Şirkete geçeceğim. Murat gelene kadar yalnız bırakacağım seni.
Ee, sen git ya. Ben iyiyim, hallederim.
Tamam. Görüşürüz sonra.
Bir şey yapmam lazım.
Nazlı. Nazlı kızım. Nazlı. Uyumuş yavrum. Oh. Sabaha kadar peşimde dolandın durdun. Kadersizim benim. Nasıl bir alın yazın varmış be senin böyle kızım. Bir gün yüzü görmedin. Bir gün yüzün gülmedi. Güldüremedim yüzünü. Bir de beni taşıyorsun sırtında. Yaz işte. Öz ananın babanın yanında olsaydım belki olmazdı böyle.
Daha el kadarken gülmemiş yüzüm be kızım. Yoksa anam baban ölmezdi. Sen onların yanında büyürdün. Okuturlardı belki seni. Böyle açlık çekmezdin. Kimseye muhtaç olmazdın. Kuş kadar canınla el kapılarında iş aramazdın. Bir de beni düşünmezdin. Ben seni öz kızım gibi bildim. Ama gücüm yetmedi. Sahip bile çıkamadım be sana kızım. Ben nerelere gideyim? Nazlım. Özden öz kızım benim. Keşke anam baban yaşasaydı da öyle buralarda heba olmasaydı hayat.
Vay Allah'ın cezası vay. Yıllarca bana öz kızım diye el alemin bebesini mi büyüttürdün?
Mecburum. Eğer uyanır da her şeyi söylerse mahvolurum.
Keşke böyle olmasaydı. Keşke sen hiç aramıza girmeseydin. Sen hiç olmasaydın mesela. Murat sana bu kadar aşık olmasaydı. Karşısına hiç çıkmasaydın mesela. Ama belki de bu kadar kötü bir şey değildir yaptığım. Yani çünkü hak ettiğim hayatı yaşamak için ikinci bir fırsatım olacak. Ama uyanırsan ona her şeyi anlatacaksın. Ölürsem ben de hak ettiğim hayatı yaşayacağım. Yine de keşke böyle olmasaydı. Başka şansım yok.
Yüz joule. İki yüz joule.
Başınız sağ olsun.